İsra suresinin 71. ayetine ilgili. Kıyamet günü bütün insanları önderleriyle birlikte çağıracağız ayetinin anlamı nedir?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi müfessirler bu ayetin değişik yorumlar yapmışlar. Mesela bazı müfessirler diyorlar ki imam kelimesi var. Önderlik üzerinde yani onlarla beraber, önderlerine beraber yani insanlara Allah Teala çağıracaktır kıyamet gününü. Bu imam kelimesinin anlamı nedir? Tabi bazı müfessirler diyorlar ki imam kelimesinin bir anlamı kitapta vardır. Yani amel defteri, insanların amel defteri ile beraber Allah Teala kıyamet gününü çağıracaktır. Ama imam kelimesinin başka asıl mana, gerçek ve hakiki manası da vardır. Eğer yani gerçek manası anlamak zor ise o zaman insan başka manasına gidebilir. İmam kelimesinin gerçek manası önderlik demektir yani. Lider demektir. Yani her insan kendi liderleriyle beraber Allah Teala onlara çağıracaktır ki kıyamet gününü. Şimdi Kur'an-ı Kerim tabii ki bu konuda bize bilgi vermektedir. Demek yani kıyamet gününü her insan kendi peygamberlerine ile beraber, her peygamber kendi ümmeti ile beraber gelecektir. Ve hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Müslümanlara diyor ki ey Müslümanlar, siz çok seven ve çok çocuk doğuran hanımlar ile evleniniz. Çünkü diyor ki inni mukasirun bekumul umama. Kıyamet günü benim ümmetim en çok olacaktır. Çoğunlukta olacaktır benim ümmetim. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetiyle beraber çıkacaktır kıyamet gününü. Ve aynen bütün peygamberler kendi ümmetleriyle beraber Allah'a önüne çıkacaklar. Onların hesaplama orada olacaktır. Şimdi Kur'an-ı Kerim zaten diyor ki biz her millete bir peygamber gönderdik. Mesela Nahl suresinin 37. ayette Allah Teala diyor ki biz her millete bir peygamber gönderdik. Ve likulli kavmin had, Allah Teala başka bir ayet-i kerimede Allah Teala diyor ki her millete, her kavime bir hidayet veren geldi. Yani bir lider geldi. O lider tabii ki onlara Allah Teala'nın yolunu gösterdi. Ve kendisine tabi olan, onun direktiflerine boyun eğen insanlar onun arkasında olacaklar ve onların hesaplama olacaktır. Bazı başka ayetlerde de Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَلِكُلِّ اُمَّةٍ وَاِنْ مِنْ اُمَّةٍ اِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ. Dünyada öyle bir uyarıcı Gelmeyen bir millet yoktur dünyada. Her millete bir uyarıcı, bir uyarıcı, yani bir peygamber, bir nazir, onlara korkutan, Allah'ın talimatlara eğer izlemezlerse onlar Allah Teala onlara ceza verecektir diye onlara uyarıda bulunan bir nezir Allah Teala diyor ki biz gönderdik. Tabi bunlar kıyamet gününü her bütün milletleriyle beraber dünyaya gelecektir. Bu demektir. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şu da diyor ki insanlar diyecekler ya leytani lam uta kitabiya ve lam adre ma hisabiya, ki keşke benim elime bu amel defteri verilmezdi. Ve o diyor ki sağ elinde defteri olacaktır. Eğer bir insan iyi bir amel ettiyse bu dünyada ve eğer kötü bir amel ettiyse o zaman sol elinde olacaktır. Ama tabii ki kıyamet günü her millet kendi lideriyle beraber, yani kendi peygamberiyle beraber Allah Teala'nın önüne çıkacaktır ve orada bir hesaplaşma olacaktır.
Teşekkür ederim.